Sevgili seyirciler, her şeye siz karar vereceksiniz ve sizlerin oylarıyla bir veda yaşanacak. Çok enteresan bir dörtlüyle karşı karşıyayım. Gerçekten Survivor'da adaylar şu anda karşımda ve oylamayı da başlatıyorum. Evet, Evrim Show kullanmak istiyorsanız Evrim yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Survivor'da favoriniz Evrimse Evrim yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Ayşe'yi destekliyorsanız Ayşe yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Survivor'da Ayşe için kullanmak istiyorsanız Ayşe yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Nisa'yı destekliyorsanız Nisa yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Survivor'da favoriniz Nisa ise Nisa yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Ve Yağmur'u destekliyorsanız Yağmur yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Survivor'da favoriniz Yağmur'sa Yağmur yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Yurt dışından da belli ülkelerden oy kullanılabiliyor. Bunu da hatırlatalım. Oylama şu anda başladı. Büyük bir heyecan var. Ve ilk olarak aday olan Yağmur'a söz vereceğim. Yağmur, senle başlıyoruz. Neler söyleyeceksin?
Acun Bey, şaşırmadım. Beklediğim bir şeydi. Takım olarak bir kadın eksilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani ben gittiğimde bu takım toparlayacaksa ben gitmeye razıyım ama öyle görünmüyor. Kendi arkadaşlarımla beraber potadayım. Güçlü bir pota ama hiçbir zaman potalardan korkmadım. Buraya bunun için geldim. Zaten zoru seviyorum. İlk sezonumda da All Star'la yarıştım ve kendimle gurur duyuyorum. Burası için çok emek verdim. Buraya layık olmak için gerçekten çok emek verdim ve burada olmayı seviyorum. Buraya yakıştığımı düşünüyorum her anlamda. Galibiyetimle, üzüncümle, sevinçlerimle, her şeyimle burayı hak ettiğimi düşünüyorum. Arkadaşlarım da öyle tabii ki. Herkes burası için emek veriyor. Ama zaten bir kader yazılmış. Eğer gideceksem burada giderim. Kalacaksam da bambaşka bir Yağmur olarak geri geleceğime inanıyorum. Zoru hep seçmiştim kendi hayatımda da zaten. Zorlu potalar olsun, zorlu müsabakalar olsun, zorlu rakipler olsun. Zoru seviyorum. Hepimiz için hakkında hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum ve hatırlatıyoruz. Yağmur için kullanmak istiyorsanız Yağmur yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Şimdi Nisa'ya döneceğim. Nisa çünkü yokluk adasından geliyor. Ve önce onu soracağım. Sonra da tabii ki oylama ile ilgili soru soracağım. Nasıl geçti günün gecen?
Yokluk adası inanılmaz benim için geçti. Çünkü bizim kampta her zaman böyle ya canım sıkkınken ya yorgunken ya ben kendi halimle takılmayı çok seven bir insanım. O yüzden oraya bir geldim. Arkadaşların anlattığı kadar korkunç bir şey değil <laughs> bence. Bir baktım öyle, sonunda yalnızım dedim. Sessizlik. Bir şekilde küçük ev yaptım. Oraya üstüne battaniyeler serdim. Tam yağmur başladı. Böyle yattım, hiç ıslanmadım. İnanılmaz yani. Aferin bana. Ondan sonra yemek yaptım kendime. Ondan sonra dedim ki burası biraz sakin ve sessiz oldu. Kendime bir arkadaş çizdim. Oraya yağmur için biraz, şimdi biraz <laughs> korkacak olabilir.
Ama onun adı Sefa, hiç korkma. Yemek de yemiyor, merak etme, zaten zayıf. <laughs> Özür dilerim. Ondan sonra öyle yani güzel geçti. Benim hoşuma gitti. Aslında Survivor'da aradığım şey buymuş yani. Bir tık yalnız kalmak. Belki başka şartlarda gitseydim ya da çok daha fazla yağmur yeseydim belki benim de hoşuma gitmezdi. Ama bence kesinlikle ama kesinlikle herkesin yaşaması gereken bir yer yani kesinlikle.
Hemen hatırlatıyoruz. Nisa için okumak istiyorsanız Nisa yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Eleme ilgili de birkaç cümle isteyelim senden.
Ya şöyle, bu aslında benim ilk çıktığım Survivor hayatımdaki 2020'de saysam ilk çıktığım eleme potası, hani oylamalı. Çünkü bizim elendiğim potada büyük oylamadan elenmiştim. O yüzden hiç böyle bir konuşma yapmamıştım. Yani burada olmayı cidden çok seviyorum. Bizim seneye göre inanılmaz çok seviyorum. Yani hiç gidesim yok çünkü inanılmaz mutluyum. Yani her şey çok farklı. Mesela rakiplerim inanılmaz güçlü. Karşımdaki rakiplerim küçükken televizyon ekranından seyrettiğim kişiler. Onlarla şu an yarışmak benimle inanılmaz gurur yani gurur verici bir şey. Şampiyon gördüğüm kadınlarla yarışıyorum. Mesela Merve. O yüzden hani burada olmam bile benim için inanılmaz güzel bir şey. Kesinlikle ama kesinlikle devam etmek de istiyorum. Tabii ki de herkes istiyor. Ama bakalım hayırlısı yani. Herkes için hayırlısı neyse o olsun.
Teşekkür ediyorum. Ayşe, hemen sana söz vereceğiz. Sen neler söyleyeceksin? Çok kritik bir eleme ve çok değişik bir dörtlü karşımda.
Öncelikle takıma bir şey söylemek istiyorum. Kadın potası olması gerekiyor deyip kadın yazanlara teşekkür ediyorum. Çünkü en azından burada üç kadın varken bir erkek gelmediğine göre bizim hakkımıza girilmemiş oluyor ve bunun teşekkürünü de borç bildiğim için bir kadın yazanlara teşekkür ediyorum. Yani pota şu an takımın da bizim de olmasını istediğimiz gibi, tabii içinde olmak istemezdik ama maalesef. Bakalım güçlü bir pota. Artık hani filenin sultanlarından sonra potanın sultanları da olduk. <laughs> Valla
Canım, ben potanın kraliçesiyim.
bunun sonu umarım gerçekten hak edenler için güzel bir şey olur. Yani burada kalmak istiyorum, burayı seviyorum, Survivor olmayı seviyorum. Zaten hani kafamı toparlayıp gelmek istememin sebebi de buydu. Burayı sevmem. Buraya geldikten sonra insan buraya gerçekten çok alışıyor. Çünkü insan en çok emek verdiği yere alışır. Ben de emek verdikçe alışmaya başladım. Oyunlara çıktıkça kendimi buraya ait hissetmeye başladım.
Yani rakiplerimi de seviyorum, takım arkadaşlarımla olmayı da seviyorum. Her ne kadar çok yakın olmadığım insanlar da olsa onların varlığını da seviyorum. Çünkü yokluğa gittiğimizde o kadar yalnızız ki insan hani sevmediği bir insan bile olsa diyor ki hani burada olsun, onun varlığı bile güzel. Yani burada her şeye artık böyle güzel ve nasıl diyeyim, sevgi dolu, pozitif bakmaya çalışıyorum ve öyle de baktığımı düşünüyorum. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Şimdiden destekleyecek olanlara, aileme, sevenlerime teşekkür ediyorum. Hepsini kocaman öpüyorum buradan.
Hemen hatırlatıyoruz. Ayşe için oy kullanmak istiyorsanız Ayşe yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Sözü şimdi Evrim'e veriyorum.
Ya derler ya, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye. Dokunulmazlık, birinci dokunulmazlıkta ve öncesinde de hep içimde bir korku vardı. Ya dördünü de kaybedersek? Hep bir tedirginlik vardı. Hani benim en başından beri söylediğim aslında dört kişinin ya da çoğunluğun aynı takımdan potada olması beni her zaman korkuttu ve üzdü. Bu konudan çok rahatsız oluyorum. Ama bunu da biraz biz kendimiz yaptık. Maalesef mavi takım olarak bu hafta çok kötüydük. Hani ya kadınlarda iyiydik, erkeklerde toparlanamadık. Kadınlarda kötüydük, erkekler bizim için yeterli olamadı. Hani bir şeyler hep ters gitti ve şu anda dört kadın potadayız.
Bunlar kazandı mı bu hafta?
Takım olarak kadının fazla olduğunu söylediler ve böyle bir pota gerçekleşti. Potanın adil olduğunu düşünüyorum. Burayı seviyorum. Zorlu potaları da seviyorum. Her zorlu potadan çıktıktan sonra kendimle ve beni sevenlerle, ailemle bir kez daha gurur duyuyorum. Ben en başında söylemiştim, bu sene evet performans kazanacak ama performansın yanında karakter de çok önemli. Bakış açısı çok önemli. Birinin sana bir verdiği cevapta sen nasıl karşılık veriyorsun? Bunlar çok önemli. Kurduğun arkadaşlıklar çok önemli. Ben bunlara bu sene değer veriyorum ve bu seneki arkadaşlığımı ve takımı da seviyorum. Hani belki 2 ay önce olsaydı, buradan gitseydim bu kadar üzülmezdim ya da aklım kalmazdı. Ama burada gün geçtikçe kurduğum arkadaşlıklar ve buraya olan alışkanlığım gidersem eğer beni çok üzecek. Çünkü aklım arkadaşlarımda kalacak. Daha bir büyük ödül bile kazanamadık. Daha dibine kadar eğlenip yemek yiyemedik. Çok eksiğimiz var aslında. Survivor'ı dibine kadar yaşıyoruz da mutluluğunu yaşayamıyoruz. Kaybedince maalesef Survivor çekilmez bir hal alıyor. Bu potadan çıkmak istiyorum. Yoluma devam etmek istiyorum. Çünkü ben küllerinden doğup böyle bir anda haftaya yepyeni başlayıp böyle güzel başlayabilen bir Survivor'ım. Kendimin de iyi bir Survivor olduğuna da inanıyorum. Çünkü bu sene her şeyi yaşadım. Kendi senemde de her şeyi yaşadım. Yani ne diyeyim Acun Bey? Zor bir pota.
Bizim için hayırlısı olsun.
Hemen hatırlatıyoruz. Evrim için kullanmak istiyorsanız evrim yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz.